Bu abla şey istiyor. Guard getirin buraya diyor. O en son.
Getiririz ablası ya.
O, o son. O son.
Sakin ol ya.
O son.
Başka? Başka?
Oğlum diğerleri nereye kayboldu?
Bu lavuk harbi çalışıyor ha. Bu madenciymiş zaten.
Oğlum diğer adamlar nereye kayboldu?
Biz ilk ne yapmamız lazım onu bir söyle bana. Sağa tıkladım buraya. Build options. Bunu yapmayacağız mı ilk? Repair deyip. Ha, builder'ımız yok.
Evet işte builder lazım abi işte. İşte bizim o çubuktan yapıp builder hut yapmamız lazım.
Omlet.
Ben onu yapamadım diye bu bana yapıp vermişti.
O, ona ben internetten bakarak yaptıydım. Hiç hatırlamıyorum şu an valla. Ona bakmamız lazım sanırım. Aratsana bir şeyden. Aratamıyoruz bir yere. E'ye bastım. Builder şey diğer neydi builder?
Hut, hut diye yazılıyor galiba.
Ama sağ alttan yap işte. Aratmıyor mu oradan?
Lan arattım da orada çıkan.
Aha, build tool mu?
Evet evet build to.
Bastım. Nasıl çıkmadı amına? Bastım E. Kanka söylüyorum. Kanka çok kolay. İki stick çapraz şekilde sağ üstte de cobblestone.
Oğlum yaptım zaten bak taş verdi benim elime. Farklı verdi.
E.
İşte bunu vermemesi lazımdı oyunun bana. Bak bundan verdi, bu da olmuyor.
Convent diyor bu.
Ne diyor?
Niye? İsmi farklı bunun. Craft var mı? Bir deneyeyim ben.
Bak buraya yaptım işte. Dene. İki çubuk bir.
Aa, niye böyle diyor? Build.
Ne veriyor ki size? Başka bir item mı veriyor?
Evet.
Evet. Bak build tool diyor ki. İki stick bir cobble.
Kabul istedi, kabul verdim.
Kanka aynı aynı item'dan başka şey varsa buglanmıştır. Aynı craft'ın şeyi. Onu çözeriz, sıkıntı yok. Game mode'dan veririz yani size onu. Alırsınız game mode'dan.
Yunus buldum buldum. Kanka orada craft yapabiliyoruz ya.
Harbi. Nerede?
Kanka hani ikisini koyup sağdan craft'ı alıyoruz ya.
Evet.
Onun üstüne değiştir işareti var. Ona basınca bunu veriyor. Bak.
Hmm.
Gördün mü? Orada şey varmış yani.
Aa herifler yapmış yani.
Hmm, evet onun üstüne şey var böyle değiştir işareti var. Basınca çıkıyor yani diğerleri de. İyi yapmışlar. Ben o sayede yaptım. Onu harbi iyi yapmışlar. Yoksa sıkıntı. E şimdi ne yapacağız onunla? Bulalım ne yapacağımız. Benim bildiğim ilk inşaatçı evi yapıyoruz. İnşaatçı oluyor. İnşaatçıya da diyoruz ki evet burayı repair diyoruz.
Hı, ondan sonra o inşaatlar hallediyor her şeyi.
Önce ana base'i repairliyoruz. Sonra yavaş yavaş büyüyoruz yani.
Aynen öyle. Ya ben bir geleceğim, Yunus diyecek ki sen oyunu bitirmişsin amına koyayım ya.
Yunus yayın açık mı la? Bilgisayar kapandıydı. Yok kanka demez ya. Yunus sen yayını geri açtın mı?
Açtım, niye açmayayım canım?
Ne bileyim bilgisayarım gitti dedin ya. Ondan sonra.
Ee niye olmadı?
Ne diyor ki? Ben yayını açayım da.
Yunus bu aralar o kadar yayın açıyor ki yakında Samet Güngör gibi günde üç dört video atacağım amına koyayım. Kanala. <laughs> Samet Güngör olacağım az kaldı, Ahmet Güngör.
Yunus'un kalite...
Vallahi Yunus bir bastı gaza. Yani zamanım olursa günde iki üç video atarım.
De Yunus kötü oynuyor. Muhabbet de kötü.
Hmm. Yunus niye kırıyorsun?
Yok ya, bir şey yok ya.
Al. Niye kırdın lan?
Alsana bir onu. Koydurtmuyor ya. Niye yapayım? Geri atsana bir.
Of of.
Oğlum niye kabul etmiyorsun? Niye koyamıyorum ya?
Eduki geliyor uzaklardan sanki. Ya da map'te gözükmeye başladı.
Buradayım kardeşim. Size hediyelerle geliyorum.
Yunus olmuyor mu? Tamam biz bir sikim yapmadık. <laughs> Onu söyleyeyim.
Ben size hediyelerle geliyorum. Ben doluyum.
Adamsın, adamsın abi. Yavaş yavaş çözeceğiz. Bugün bunu çözeriz. Yarın görevleri çözeriz.
Kanka o da görevlerin parçası zaten.
Harbi mi ne?
Hı.
İyi Yunus, bir yandan görev yapmış oluyoruz da. Bu lavuklar ağlamasın bize. Önder lavuğu özellikle.
Oğlum istediğinizi yapın ki. Yani Önder'le ben quest oynayacağım. İstiyorsanız onu bile yapmayın. Kafanıza göre takılın yani.
Yunus'la biz oğlum her gün bir tane ev yaparız. Kule yaparız amına koyayım.
Ben de ben de bile yapmak istiyorum ki.
Yunus Clash of Clans'taki okçu kulesini yapak mı?
Onlar yapılıyor ya.
Pardon.
Olur.
Kanka olmuyor mu? Ver ben deneyeyim. Ne yapmamız lazım onunla? Sağ mı tıklayacağım? Ne yapacağım? At deneyeyim.
Şey, build'ı seçiyorum, koydurtmuyor.
Oraya girek geri.
Koydurtmama sebebini yazmıyor.
Ver bana bir. Ver bana bir. Oyunum dondu. Abi çok anlık ping giriyor. Şey giriyor, lag giriyor, bir şey giriyor.
Ben oyun donuyorsa seninle alakalı. Arada o şey hani F P S drop yiyorsa seninle alakalı.
Hmm. Atsana bana.
Ama oyun arada donuyormuş gibi oluyorsa
F P S, F P S.
Ah,
sunucuyla alakalı.
Ne yapacağım bunlara? Sağ mı tıklayacağım? Gelmiyor ki üstüm. Üstüm mü dolu ama? At şunu ya. Sikerim onu. Ben buna sağ mı tıklıyorum?
evet.
Kanka bu ne lan? Bir şeyler çıktı.
Evet işte on numara bir şeyler de yani.
Kanka Mystic Military.
Ya yine sen ne istiyorsun ya?
Şuna bastım. Builder sat yapacağım değil mi? Aynen. Nereye koyabiliyorum? Oyunum dondu. Bunları bana yaptırmayın ya. <laughs> Level bir. Abi uzaktan bakamıyor muyum?
Evet uza o, o olay yok kanka işte. O biraz sıkıntı.
Kanka uzaktan bakabiliyorduk eskiden. Baksana. İyi mi şu an? Görebiliyor musun sen? Hani nasıl enter mı diyeceğim amına koyayım? Enter dedim. Error diyor. Ne? Error dedi dayı. Şundan dolayı mı? Ne? Bir daha deneyeceğim kanka.
Warehouse diyor bu. Atsana bir.
Request bir Builder's Hut Block in Inventory. Ne? Builder's Hut Block.
Atsana bir.
Dur bir dur. Aha. E S C'ye bastım. E bu kaldı böyle. Kanka anladım. Builder's Hut Block lazım diyor. Anladın mı? Abi. Atıyorum al. Abi bu böyle kaldı bende bu ev. <laughs> Nasıl iptal edeceğim? Builder's Hut Block nasıl yapıyoruz? Bakayım ben. Öyle yazdı bende. Builders. Aa, olmadı. Builder. Aa çıkmıyor ki.
Home üniversite falan yapabiliyoruz.
Ananı sikim, Necromancer var.
Nerede? Ha.
Çember değil mi oğlum o?
Bana yetki versene burada. Bir şey atamıyorum yere ya.
<laughs>
Harbi de adama yetki ver.
Oğlum niye herkes iç içe bir çekin?
Necromancer öldürdüm onun olsun Allah Allah. Yetki ver acil. Thank you bebiş. Vermedin hala.
Verdim şimdi.
Ama bu bloğu nasıl yapacağız?
You do have permission to this in colony.
İnternette wikisi falan mı var acaba bu şeyin?
Vardır, yüzde yüz vardır.
Vardır kanka. İyi bu oradan bakıyordu kesin amına.
Ne yapıyorsunuz ya? Ben geldim. Selamünaleyküm.
Selam. Koloni yapıyoruz abi.
Oyunu bitirmiş miyim Yunus? Ananı sikim düştüm. Şu benim altıma blok koysana. Şş, Yunus, Yunus, Yunus.
Ee, dur gel. Bir şeyler atacağım size.
Benim üstüm dolu kanka, eve at istiyorsan.
Boş musun Yunus?
Ben full doluyum abi.
Ne atacağına bağlı.
Yani şöyle sonra al. Ahmet ee, aldı.
Ay,
Ananı sikeyim, bu Ahmet değilmiş. Robert H S'liye gitti loot.
Neredeyim ki?
<laughs>
o nasıl oluyor oğlum?
Ahmet diye attım. Köylü bakıyormuş bana. <laughs> Ahmet zannettim amına koyayım.
Ahmet'e niye köylü veriyorsun?
Yunus yirmi sekiz tane diamond buldum. Ee, her şeyden topladım stacklerce. İyiyiz yani.
Tamamsın abi.
Bunları eve atıp geliyorum. Hangisi bizim ev?
İlk yerleştiğimiz.
Evin amına koydunuz mu?
Yok yok.
Peki tam olarak.
Hayır oğlum ya.
Hacı yukarıdan bir giriş yaptık o kadar. İkinci kata giriş yaptık.
İnşallah.
Onun dışında bir şey yapmadık aynen.
Çatıdan var mı giriş?
Kanka direkt ikinci kattan var, çatıdan yok.
Birileri geliyor.
Birileri geliyor bu arada.
Birileri geliyor diye, birileri geliyor diye.
Without this, I can't work. What can I do for you?
Elinize sağlık arkadaşlar.
Niye?
Evi yıkmamışsınız.
Bana vuruyor. Ananı sikeyim. Bu çocuğu.
Good to see you. I'm waiting for something.
Ben bu bizim ilk eve geleyim de beni vuruyor bu lavuklar.
Selo demo. Çıkıp sabah mı girsek? Ben öleceğim kanka.
Okey.
Gözlerim yanıyor.
Gözlerim yanıyor. Ben de sabah buna bakarım dayı.
Ahmet al. Al.
Ne oluyor lan?
What can I do for you?
Aldın mı itemleri?
İyi tamam. Ben bir şey almadım abi.
İtem attım sana.
Chestler doldu ya.
Kanka üstüm doldu. Dolu ya.
Gereksiz bir şeyin
Aa,
Odunumuz var mı?
yok mu?
Abi chestler dolu. İstediğiniz her şeyi alabilirsiniz. Chestleri doldurdum. Gece uyumazsanız falan Ahmet. Girmek istersen bak buralara. Çözemedin mi hala?
Hı.
bakıyorum.
Neyi ya?
Ahmet ediyorum.
Neyi çözüyor Ahmet, ben onu anlamadım.
Bilmiyorum, bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Şu builder şeyini yapmaya çalışıyorum ya.
<laughs> Tamam abi, niye de yaptın yayın celallendin ki?
Öyle.
Yerel. Şengör.
Dın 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 dın. Beyler yayındayız ona göre.
Harbi mi?
Evet.
<laughs>
Hacı abi bir şey demek yasak mı?
Ben seni susturayım da şimdiden Boran.
<laughs>
Bir şey Oğlum ben niye susturuyorum?
Ben geleceğim hemen iki dakika.
Bir şey demedim daha.
Sen değil Boran'ı ben susturdum abi şimdiden.
<laughs>
Eline sağlık abi.
Normalde yayın yaparken hiç şey olmam yani. Boran varken ama bir geriliyorum. <clears throat> Geriyor herif beni yani. Chat'i niye göremiyorum lan ben?
TikTok.
Sohbet bug'lı gözüküyor. Ahmet koloniye hiç bakmadım, sen gelince bakarız diye. Minigun ammo mu? Bu bunun mu peki?
O şeyin la mekanizmin minigun'ı var onun.
Ya o zaman atam.
Mini mini bir kuş doğmuştu pencereme.
Ben burada elli tane şey kestim şimdi. Cidden üç tane sandık için mi?
Öyle.
Oğlum bu ne? Nereden spawnlanıyor bunlar?
Ne oluyor la Boran?
Bu ne? Oy güzel bir şey düştü galiba.
He.
Tacı, tacıcım. Tacı.
Heh.
E, Boran sana bir şey diyecekmiş. Açsana iki dakika mute'unu.
Tamam bir dakika.
Anlaşıldı, tamam.
Açtım. Ne oldu Borancığım?
E, cid- ciddi bir şey diyecektim de bak unuttum şimdi.
Ya oğlum siktir.
Hatırlayınca söyle açayım.
Sonra bir de unut.
Yok da atmadım. Ama garip bir şey yaparsan atarım bak.
Aa, ha, ha. Diyorum ki sen ciddili yayınlara mı başlayacaksın?
Hatırlamış, hatırlamış Yunus. Yunus sen niye sürekli koş şey hızlı koşuyorsun?
Boran'ın sesini ayarlayayım hemen. Boran'ın sesi fazlaymış. Boran'ın sesini kısıyoruz.
Ocağın altını açıyorum.
Niye ki? Niye ki?
Sesin fazla gidiyormuş yayın Ahmet dedi.
Ha, diyorum ki sen ciddili artık yayınlara mı başlayacaksın? Böyle boş zamanlarında falan açıyorsun.
Evet.
İyi güzel.
Önder şey lan, o hızlı koşma şeyi geldi. Kim dur nerede o? Bak Pantül'de yüzde yirmi beş speed var.
Eyvallah.
Pantül.
He. Burası da mı minecolonies yeri ya? Lütfen olmasın. Evet öyle. Burası güzelmiş bak. Düz falan. Polat'ınkinde bir yüz bir yapalım.
A yüz bir mi?
Ebeğin.
Aa, ondan. Church mü lan bura bura? İyiymiş bak. O ne lan öyle? Tam buraya geldik ve koloni yeri mi? Burası ne? Şurada bir şey var. Burada yok bir şey. Şuraya gideceğiz. Şöyle. Değil galiba. Böyle. Hani çölde su yoktu?
La ben bu hesap.
Yok işte oğlum çölde su.
Oğlum ben yanlış yere mi gidiyorum? Aynen.
Eşek geldin, eşek gideceksin.
Tütü tütü maşallah.
Orada bir çubuk var. Dante'ye girmesi dileğiyle.
O çubuk.
O boruyu alırım.
Ankara çubuk.
Ebean amına sokarım.
Zoruna gidenin
Morusuna gitsin.
Helal olsun Hakan abi.
Hakan'a, Hakan'ım sen okula falan gidiyor mu?
<chuckles> kırk iki yaşındayım ben.
Onu bil.
Abi ben kırk iki yaşındayım.
Adamın hala kırk iki yaşında olduğuna inanamıyorum.
Ama öyle de öyle de deme ya.
İki yaşında oğlum adam.
Bence, bence değildir.
Aa damage yiyince çok hızlı koşuyorum lan.
Nasıl kırk iki olsun?
Ne oluyor?
Ne oluyor lan? Işıklar gitti.
Oğlum damage yiyince hızlı, hızlı usta alıyorum.
Cidden kırk iki yaşında mı?
Öyledir oğlum o adam.
Nasıl olsun, gayet de genç değil miydi? Ben rahatsızlığından dolayı
Abi yüzüne bak Allah aşkına, Poe'ya benziyor.
ayıp ettin. Ben onu rahatsızlığından dolayı sanıyordum.
Bu ne, şurada yağmur var burada yok. <laughs>
Yeniden şahlanacağım, küllerimden doğacağım. Sigara içip geliyorum Minecraft'ta.
O ne oğlum? Sen niye vurmuyorsun bu pillager'lara? Dostum sıkıyor bak. Teşekkür ederim.
Gölge alev.
Gölge haramileri. <laughs> Nasıl çıkacağız yukarı hocam?
Oğlum, oğlum ne oluyor lan, zıplıyorsun.
Aa ileride de kule var. Güzel güzel güzel.
Kanka invade yemişiz ya.
Çöl iyiymiş. Ne oluyor la zıplıyoruz. Aa burayı açmışım lan. What the fuck.
What the fuck? Nico. Nico, I kill your family.
Ahmet abi banyodan bağlanıyor yayına.
Zıplayamadım. Sen onu nereden biliyorsun?
Ben bilirim. Geçen de öyle yapmıştı.
Bura bana bir yerden tanıdık geliyor ama anlamadım daha. Oğlum bura benim kırdığım yer değil mi? Ben map'in geri başına geldim. <laughs> Burada da bu varmış. Bunu biz nasıl görmedik? Bir yüz ileride köy varmış. Aa bura değil. Nereden bahsediyor oğlum bu? E bura bende haritada niye açık değil? Ta oyunun başında geldik oğlum buraya ya. Bu harita modunu yapanı.